Selamlar, ben yakınkampüs.com'dan Gökçegün. Yeni bir derse hepinize hoş geldiniz. Bu derste Rhinoceros programında basitçe modeller veya çizimler oluşturma nasıl oluyor onu göreceğiz. Aslında bugün gösterdiğim komutları daha ayrıntılı sonra işleyeceğiz ama şimdilik bir giriş yapmak istiyorum. Çünkü bundan sonraki derslerde kullanacağım şeyleri daha iyi anlamanız için bu dersin yararlı olacağını düşünüyorum. Şöyle diyelim, öncelikle çizim komutları nasıl gruplanmış ondan bahsedelim ve kaç tip çizim şeyi var, çizim tipi veya obje tipi var, öyle söyleyeyim. Bunlardan bahsedelim. Öncelikle çizim komutları arkadaşlar soldaki şu gördüğünüz main toolbarların, yani ana toolbarların üst kısmında gruplanmış durumda. İşte line çizmek istiyorsak ya polyline veya freeform çizgiler, yani eğriler çizmek istiyorsak veya daireler, elipsler, yaylar, dikdörtgen, çokgen veya çizdiğimiz objeleri editlemek istiyorsak veya yüzeyler, katılar çizmek istiyorsak buradan yararlanabiliyoruz. Aynı şekilde burada olan komutlar şurada da var, bakın curve'ün altında iki boyutlu objeler için olan komutlar, yani çizgi gibi, çoklu çizgi, dikdörtgen, poligon gibi, yani şu üst tarafta saydığım komutlar geldi curve'ün altında. Surface'ın altında yüzey oluşturma ile ilgili komutlar. Solid'in altında da katı oluşturma, yani hacmi olan objeler oluşturma ile ilgili komutlar bulunuyor. Mesh menüsünün altında ise Rhino'da mesh obje dediğimiz tipte objeler de çizebiliyorsunuz. Bu komutlar bulunuyor. Çok fazla değinmeyeceğiz eğitim boyunca. Belki bir iki ders yapabiliriz bununla ilgili. Ama bu mesh objeler de Rhino'da çizilebiliyor. Aslında bu daha çok dönüştürebilmek için konmuş komutlardır bunlar. Yani Rhino objelerini mesh objeleri dönüştürebilmek için konulmuş komutlardır. Yani burada aslında oturup mesh modelleme yapan çok fazla yoktur açıkçası. Mesh modelleme için biliyorsunuz Max, yani 3ds Max, Maya gibi programlar daha çok tercih ediliyor. Cinema 4D, işte SketchUp, bunların hepsi mesh modelleme programları. Bunları daha çok kullanabilirsiniz. Yani şu dört menü aslında Rhino'nun çizim komutlarının olduğu menüler. Aslında bizim yoğunlaşacağımız şu üç menü diyelim. Curve, Surface ve Solid. Bu şekilde menülerin ayrılmış olması bir tesadüf değil. Şöyle bir örnek yapalım. Mesela bir tane bakın curve çiziyorum. Yani bir eğri çiziyorum. Bu bir daire. Şöyle dik baktığımızda göreceğiz. Bir daire. Fakat buradaki Rhino'nun anladığı şekilde bu bir curve aslında. Yani iki boyutlu da demek istemiyorum. Çünkü aslında iki boyutlu olmaya da bilir. Z ekseninde de değer sahibi olabilir. Daha çok ne diyelim? Hacmi ve alanı olmayan objeler diyelim. Hacmi ve alanı olmayan objeleri oluşturduğumuz kısım curve olduğu için circle. Bakın center radius bunun altında. Veya buradan girdim kısa yol. Veya klavyeden yazabilirsiniz bakın. Circle yazarsanız zaten belli bir süreden sonra tamamlıyor. CI yazdığınızda gerisini tamamlıyor. Enter diyerek komuta girebilirsiniz.
Bir tane yüzey komutu çiziyorum. Burada bakın yine işte atıyorum dikdörtgen yüzey, rectangular plane veya surface'ın altında plane, corner to corner. Şöyle bir dikdörtgen plane çiziyorum. Görme stillerini bir daha önceki derste görmüştük. Eğer izlemediyseniz lütfen orayı da izleyin. Perspektife sağ klikle basıp shaded dediğimde hacim yani katı bir şekilde görebiliyordum objeleri. Bir de solid'in yine altından atıyorum box komutunu alalım. Kutu komutunu. Şöyle bir kutu çizelim. Şimdi aslında bu 3 objeyi özellikle çizdim. Yani Rhino'daki 3 obje tipi. Aslında curve, surface, solid'e denk gelen objeler bunlar. Curve objesini seçtim. F3'e basıyorum. Bakın F3 kısa yoluna basıyorum. F3 menüsüne basarsak veya F3 menüsüne basmadan bakın buradaki Object Properties kısmına gidebiliriz. Şuradaki bakın. Object Properties'e tıklarsak ve herhangi bir objeyi seçersek bu objenin bize özelliklerini gösterir. Bakın hemen özelliklerin altında Object yazıyor. Hemen altında da Object Type diye bir şey yazıyor. Object Type'ın yanında Curve olduğunu, bu objenin tipinin curve olduğunu görebiliyorum. Mesela boşluğa tıkladım. Hani seçimi iptal ettim. Surface'i seçtiğimde bakın Object Type Surface. Bu objeyi seçtim, yani kutu objesini seçtiğimde de Polysurface denen bir obje tipi görüyorum. Buna farklı örnekler verebiliriz. Mesela atıyorum bakın. Farklı bir curve çizeyim. Yani aslında circle değil line çizdim ama bakın yine de bunun obje tipi curve. Farklı bir yüzey oluşturayım. Bunu birçok yöntemle yüzey oluşturabiliriz. Farklı bir şekilde oluşturalım. Mesela bu sefer şu iki çizgi arasına bir yüzey öreceğiz. Surface, loft dedim. Şu iki yüzeyin arasına, çizginin arasına bir yüzey ördüm. Mesela bunu seçtiğimde bunun da bir surface olduğunu görüyorum. Veya başka bir solid kullanayım. Mesela piramit objesi çizelim. Bunun da bir seçtiğimde polysurface olduğunu görüyorum. Yani obje tipleri belli bir menü mantığına göre sıralanmış durumda. Aslında obje tipleri neye göre ayrılıyor? Curve objeleri dediğimiz gibi alanı ve hacmi olmayan objeler. Surface objeleri genellikle hacmi olmayan objelerdir. Ama hacmi olabilir bu objelerin. Genellikle hacmi olmayan diyorum. Çünkü birden fazla yüzeyde genelde bir katı oluştururuz. Ama bu bir kural değil. Hacimleri olabilir. Sadece şöyle bir ayrım yapalım. Polysurface'ı anlattığımda bu ayrım daha rahat ortaya çıkacak. Polysurface birden fazla yüzeyden oluşan objelerdir. Bakın arada belki görüyorsunuzdur, dikkatinizi çekiyordur. Bazı çizgiler daha kalın diğer çizgilerden, objelerin üstündeki. Biz bu çizgilere seam curve'ler yani dikiş çizgileri deriz. Dikiş çizgileri yüzeylerin birbirine dikildiği yüzeyler, çizgilerdir. Bakın bu objede sadece kenarlarda var bu çizgiler. Fakat bu objede objenin içinde var gördüğünüz gibi. Bu şu da anlama geliyor. Burada birden fazla yüzey var. 1, 2, 3, işte 4, 5, 6 tane yüzeyden oluşuyor bu obje. Fakat bu obje tek bir yüzeyden oluşuyor. Mesela şurada piramide bakalım. Bakın seam curve'lere dikkat ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, yani kaçgense o kadar. Bir de tabanında bir yüzey var. 5 tane yüzeyden oluşuyor bu obje. İstediğiniz zaman şunu yapabilirsiniz bu arada. Bu objeyi seçtim. Explode ettim bakın. Veya şuradan explode ettim. Ve herhangi bir yüzeyini seçtim. Bakın bunu object type'ı surface oldu. Yani istediğiniz zaman poly surface'leri surface'lerine ayırabiliyorsunuz. Aynı şekilde bunu da yapabiliriz. Ve istediğimiz zaman tekrar bunları seçip join diyerek birleştirebiliyoruz bakın. Tamam, tekrar. Bu durumda polysurface ile surface arasındaki farkı görmüş olduk. Birden fazla yüzeyden oluşan objelere biz polysurface'ler diyoruz. İki tane özel surface'ten bahsetmek istiyorum size. Surface'ın altında. Bu arada hemen konuyu da şunları da anlatalım. Birden fazla objeyi seçmek istediğinizde ne yapıyorsunuz? Bundan bahsetmek istiyorum. Rhino'da seçim yapmak için objenin gelir üstüne bir kere tıklarsınız normalde. Shift'e basarak birden fazla objeyi aynı anda seçebilirsiniz. Kontrole basarak da fazla seçtiğiniz objeyi seçimden çıkarabilirsiniz. Bir menü yardımıyla bakın birden fazla objeyi yine aynı anda seçme şansınız var. Buradaki durum şöyledir. Bakın bir menü çiziyorum. Eğer soldan sağa çiziyorsanız bu menüyü, bu menünün kenarları gördüğünüz gibi düz çizgilerden oluşur. Ve kenarları düz çizgiden oluşan menü kapsama penceresidir. Affedersiniz, kenarları düz çizgiden oluşan pencere kapsama penceresidir. Yani içine aldığı objeleri seçer. Yani şu an bakın daire ve çizgiyi içine aldığı için seçecek. Diğer iki yüzeyi içine almadığı için seçim yapmayacak. Bırakıyorum. Hakikaten öyle oldu gördüğünüz gibi. Fakat aynı yere şu şekilde seçseydim. Bakın kesikli pencereli, yani sağdan sola doğru olan pencereyi seçseydim. Bu sefer kestiği bütün objeleri seçecekti. Yani değdiği, kestiği bütün objeleri seçer. Ama bu menü, yani bu pencere pardon, kapsadığı bütün objeleri seçer. Tam birbirlerinden farkı bu. Yani birden fazla objeyi bu şekilde seçebiliriz. İstersek şunu da yapabiliriz. Seçimi yaptık. Shift'e basıp yeni bir pencere çizdim. Yeni bir seçim yaptım gibi eklemeler yapabilirim. Veya kontrole basıp şu objeleri çıkar dedim. Bunu da yapabiliyorum gördüğünüz gibi. Seçimle ilgili anlatılması gereken son bir şey de aslında üst üste olan iki objede bir yerine tıkladığınız zaman böyle bir selection menü denen bir menünün gelmesi. Bu menü şu anlama geliyor arkadaşlar. Curve veya Surface'ı seçebilirsiniz diyor. Siz bunlardan hangisini seçmek istersiniz diyor. Curve'e tıkladığınız zaman daireyi seçecek. Surface'e tıkladığınız zaman yüzeyi seçecek. Tamam, şu an Surface'e tıkladım mesela, aşağıdaki yüzeyi seçti. Eğer ikisini de seçmek istemiyorsanız, yanlış bir seçim yaptığınızı düşünüyorsanız None'a tıklarsanız veya boşluğa tıklarsanız o menü gidecektir. Seçimle ilgili de aslında bunları konuşmuş olduk. Şimdi gelelim, iki tane özel yüzeyimiz var demiştik. Surface'imiz var. Bunlar aslında Surface menüsünün, pardon, Solid menüsünün altındaki, affedersiniz, iki tane özel solidimiz var diyelim.
Solid menüsünün altındaki iki tane primitiften bahsediyoruz. Primitif dediğimiz şey bu arada primitif objeler. Yani hali hazırda Rhino'da gömülü olarak bulunan objelerdir bunlar. Atıyorum kutu gibi, line gibi, circle gibi objeler biz primitif objeler deriz. Bunlardan ikisinden bahsedeceğim dedim. Bir tanesi sphere dediğimiz komut. Sphere bakın. Center radius'ı alıyorum. Herhangi biriyle aynı işi yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bir tane küre çiziyorum. Merkezini belirledim ve yarıçapını belirledim. Center radius zaten merkez ve yarıçap demektir. Merkez ve yarıçapı belirleyerek çizdiğiniz küreye biz center radius küresi diyoruz. Bu küreyi seçtiğiniz zaman bakın bu kürenin obje tipinin surface olduğunu görüyorsunuz. Aslında bakın demin söylediğim genellemeye ters bir obje bu. Bu objenin bir şöyle hemen bir saniye. Bu objenin bir hacmi var. Ve biz genelde surface'lerin hacmi olmaz dedik ama genelde. Gördüğünüz gibi bu istisnayı bozan bir objedir. Bu önemli bir fark, önemli bir olay. Nedenini birazdan söyleyeceğim. Aynı şekilde aynı durumda elipsoid dediğimiz primitif de bulunur. Bakın şuradan primitiflere yine girebilirsiniz. Elipsoid primitifi burada bakın. Elipsoid de kürenin aslında belli bir yerlerden basılmış veya şişirilmiş olanıdır. Elipsoid'i seçtiğimde yine object type olarak surface'ı görüyorum. Yine bu da hacmi olan bir surface aslına bakarsanız. Bu iki primitifin avantajı şudur. Bakın. Biz aslında Rhino'da yüzeyleri, herhangi bir yüzeyi seçip F10 tuşuna basarak veya şuradaki Control Points On butonuna basarak veya Edit'in altında Control Points On komutuna girerek kontrol noktalarını açıp oynayabiliriz. Fakat bu aynı işi polysurface'ler için yapamıyoruz bakın. Bir tane mesela polysurface çizeyim. Demin verdiğim örnek kutuyu da hatırlarsanız. Kutuyu seçip Control Points On dediğimde bu objenin şurada hemen bir hata görüyorum. Cannot turn on points for polysurfaces. Yani polysurface'ler için bunu yapamıyoruz. O zaman aslında elipsoid ve sphere, yani küre ve elipsoid bize hacmi olan bir objeyle F10'a basarak oynama şansı veriyor bakın. Tamam, bununla ilgili bir egzersizi curve komutlarını bitirdiğimizde yapacağız. Tamam, bu bizim için önemli bir durumdur. Bilginiz olsun. Evet, bugün aslında şöyle bir toparlamak gerekirse konuyu. Obje tiplerinden bahsettik. Basit objeleri oluşturduğumuzu, primitif objeleri nasıl oluşturduğumuzu gördük. Kontrol nokta ile ilgili birkaç ayar gördük ve seçim araçları ile ilgili birkaç ayar gördük. Bugünkü dersimizi burada bitirelim. Hatırlatmalarımı yapıp dersi bitiriyorum. Lütfen videolarımızı like butonuna basarak beğenin. Lütfen kanalımıza subscribe butonuna basarak yazılın ve yakınkampüs.com kanalından bu videoyu izlemiyorsanız lütfen yakınkampüs.com sitesinde bir ziyaret edin. Orada daha fazla, daha farklı program eğitimleri bulabileceğiniz bir site. Teşekkürler dinlediğiniz için. Bir sonraki derste görüşmek üzere.